Merhaba arkadaşlar, ben Emre BİRKAN. Açık kaynak kodlu Linux tabanlı Ubuntu işletim sistemini anlatacağım. Bilgisayarımıza işletim sistemini kurabilmemiz için ben daha önceden sanal makine programını yükledim. Sanal makine programımızdan yeni butonuna basıyoruz. Programımızda kayıtlı olacak işletim sisteminin ismini giriyoruz. İşletim sistemimizin türünü ve sürümünü seçtikten sonra ileri butonuna basıyoruz. Programımızda kullanacağımız RAM'i buradan belirtiyoruz. Daha sonra programda kullanacağımız alanı buradan seçtikten sonra oluştur diyoruz. İşletim sistemimizin dosyasını buradan seçiyoruz. Daha sonra işletim sistemimizde kullanacağımız dili buradan seçtikten sonra Ubuntu'yu kura tıklıyoruz. Buradan devam et diyoruz. Devam et diyoruz. Buradan klavye ayarını yaptıktan sonra devam ete tıklıyoruz. İşletim sistemimizde kullanacağımız adı giriyoruz. Daha sonra parolamızı seçiyoruz. Buradan otomatik giriş yapmak istiyorsak işaretlememiz gerekiyor. Ben devam et diyorum. İşletim sistemimizin kurulumu başladı. İşletim sistemimizin kurulumu tamamlandı. Şimdi yeniden başlatmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, işletim sistemimizin kurulumu tamamlandı. Sol tarafta bir menümüz mevcut. Bu menüde bilgisayarımızda bulunan bir uygulamanın, resmin, videonun veya müziğin buradan kolaylıkla arayıp bulabiliriz.
Dosyalar bölümünde bilgisayarımızda mevcut olan dosyalarımızı buradan kolaylıkla bulabilir ve arayarak da ulaşabiliriz. Firefox web tarayıcısı dünyada yaygın olarak kullanılan bir web tarayıcısıdır. LibreOffice Writer, Microsoft Word ile benzer bir görünüme sahip kelime işlemci programıdır. Ek olarak PDF dosyası oluşturabilir veya HTML belgemizi buradan düzenleyebiliriz. LibreOffice Calc, Microsoft Excel'e benzer bir hesap tablosu programıdır. LibreOffice Calc, Excel'in sahip olmadığı bazı özelliklere sahiptir. Örneğin tablolarımızı PDF dosyası olarak oluşturabiliriz. LibreOffice Impress, Microsoft PowerPoint'e benzer bir sunum programıdır. Ayrıca Adobe Flash dışa aktarma ve Flash yüklü bilgisayarlarda oynatma özelliğine sahiptir. Microsoft PowerPoint dosyalarını okuma ve PDF dosyalarını dışa aktarma özelliğini içerir. Ubuntu Yazılım Merkezi. Ubuntu Yazılım Merkezi'nde işletim sistemimizin desteklediği uygulamaları buradan ücretli veya ücretsiz olarak kolaylıkla indirebiliriz. Amazon, Firefox web tarayıcısı üzerinden www.amazon.com sitesine bağlanmamıza yarar. Çöp, sildiğimiz dosyaların bulunduğu bölümdür. Buradan dosyaları kalıcı olarak silebiliriz. Sistem ayarları. Sistem ayarları 3 kategori olarak ayrılmıştır. Kişisel, çevrim içi hesaplar. Buradan Facebook, Google, Windows Live gibi uygulamaları açarak daha sonradan açık tutabiliriz.
Dil desteği. Bilgisayarımızda yüklü olan dilleri buradan değiştirebilir veya mevcut olmayan bir dil paketini internet üzerinden yükleyebiliriz. Görünüş. Bilgisayarımızda masaüstü resmini değiştirebileceğimiz yerdir. Sol taraftaki menümüzü büyütüp küçültebiliriz. Güvenlik ve gizlilik. Bilgisayarımızın güvenlik ayarlarının yapıldığı kısımdır. Bilgisayarımız uykudan açılışta ve kararan ekranın açılışında parola isteme seçenekleri burada mevcuttur. Metin girişi. Bilgisayarımıza farklı bir dil eklemek istiyorsak buradan artı butonuna basarak ekleyebiliriz. Bilgisayarımızdaki diller arasındaki geçişi buradan kısa yol oluşturarak kısaca yapabiliriz. Ben kontrol boşluk olarak ayarlıyorum. Kontrol boşluk yaptığımda İngilizce Türkçe olarak değişmekte. Parlaklık ve kilit. Burada bilgisayarımızın etkin olmadığı durumda kapatılacağı dakikayı veya hiç kapatılmasını istemiyorsak buradan seçim yapabiliriz. Donanım kategorisinde A, bilgisayarımızın bağlı olduğu ağ hakkındaki bilgileri veya farklı bir ağa bağlanmak istiyorsak buradan kolaylıkla ayarlayabiliriz. Bluetooth. Bilgisayarımızda Bluetooth aygıtı varsa farklı bir Bluetooth aygıtı ile eşleştirdiğimizde veri gönderebilir veya diğer Bluetooth aygıtımızdan veri alabiliriz. Ekranlar. Bilgisayarımızın çözünürlük ayarlarının yapıldığı kısımdır. Fare, imleç sürer. Faremizin çift tıklama ve imleç ne ya? Fare, imleç sürer. Bilgisayarımızın faresinin çift tıklama ve imleç hızının yavaşlatıp hızlandırılabileceği bölümdür. Ana düğme buradan sol veya sağ şeklinde ayarlanabilir. Güç. Bilgisayarımızın etkin olmadığı durumda uykuya geçme süresinin ayarlandığı kısımdır.
Klavye, tuşa basılı bırakıldığında klavye tekrar etsin gibi seçenekleri buradan ayarlayabiliriz. Klavye kısa yollarını da buradan kolaylıkla ayarlayabilmekteyiz. Renk, bilgisayarımızın bağlı olduğu monitörün renk ayarlarının yapıldığı kısımdır. Ses, bilgisayarımızın ses ayarlarının ve ses efektlerinin yapıldığı kısımdır. Wacom Tablet, eğer bir grafik tabletine sahip isek grafik tabletimizde bulunan kalemi farenin imleci olarak kullanabilmemize yarar. Yazıcılar, bilgisayarımıza bir yazıcı veya ağ üzerinde bulunan bir yazıcıyı eklemek istiyorsak buradan kolaylıkla ekleyebiliriz. Sistem kategorisi, ayrıntılar. Ayrıntılar bölümünde bilgisayarımızın donanımı hakkındaki bilgileri veya bilgisayarımızda web'in nasıl açılacağı, postanın hangi program ile açılacağı, buradan farklı bir program ekleyerek buradan hangisiyle açılmasını istiyorsak buradan değiştirebiliriz. Evrensel erişim, buradan görme, işitme, yazma, işaretleme ve tıklama gibi ayarların yapıldığı kısımdır. Kullanıcı hesapları, buradan bilgisayarımızı kullanan kullanıcıları görebiliriz. Yönetici tarafından kullanıcılar buradan silinebilir. Kullanıcı otomatik giriş yapmak istiyorsa buradan kolaylıkla ayarını değiştirebilmektedir. Manzara servisi. Manzara, yöneticilerin birden fazla makineyi verimli şekilde kullanılmasına yardım eden Canonical tarafından sunulan kullanılması kolay ticari bir sistem yönetme ve gözetleme hizmetidir. Bunu yüklemek istiyorsak direkt internet üzerinden yükleyebiliriz. Saat tarih. Buradan konumumuzu ve zamanı elle veya internet üzerinden kolaylıkla değiştirebilmekteyiz. Saat kısmında menü çubuğunda saati göster kısmını ayarlayabilmekteyiz. Eğer saatin yanında günü göstermek istiyorsak bu seçeneği, eğer gün ve ayı göstermek istiyorsak bu seçeneği işaretlemeliyiz. Eğer takvimi saatin altında görmek istiyorsak bunu işaretlemeliyiz. İstemiyorsak bu tiki kaldıralım.
Yazılım ve güncelleştirme. İşletim sistemimize ait güncelleştirme ayarlarının yapıldığı kısımdır. Güncelleştirmelerin bize ne sıklıkla iletileceğini buradan kolaylıkla ayarlayabiliriz. Yedeklemeler. Bilgisayarımızda bulunan belgeleri buradan kendimiz yedekleyebilir ve daha sonra bir veri kaybı yaşandığında yedekleme zamanına geri dönerek verimizi kurtarabiliriz. Bilgisayarımızın masa üstünde bulunan sağ kısımdaki menü çubuğu. Buradan ağ ayarlarına gidebiliriz. Buradan dili kolaylıkla değiştirebiliriz. Kontrol boşluk olarak ayarlamıştım. Bunu kolaylıkla bu şekilde değiştirebilmekteyiz. Bilgisayarımızın şarj durumunu gösteren kısım. Eğer burada şarj durumunu yüzde olarak görmek istiyorsak bu seçeneği işaretlemeliyiz. Bilgisayarımızın sesini buradan alçaltıp yükseltebiliriz. Bilgisayarımızda bulunan saat ve tarih kısmını buradan, saat tarih kısmını buradan görebiliriz. Veya saat tarih ayarlarını kolaylıkla buradan gidebilmekteyiz. Buradan kolaylıkla sistem ayarlarına, bu bilgisayar hakkında veya oturumu kapat, askıya al veya bilgisayarı kapat seçeneklerini kullanabilmekteyiz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.